Just Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper ve bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video dışında biraz şey yaptım. Biraz değişiklik yaptım. Böyle cam yerlerini falan ayarladım. Onların yerine toprak koydum eve birileri girmesin diye. Yani canavar falan girmesin diye. Şimdi yatalım. Sabah olunca da şey yapacağız. Biraz kum toplayıp camları hazırlarız. Hem direkt kum toplamaya gidelim. Yakınlarda kum varsa tabi. Ve var. Çok güzel. Kum yaptıktan sonra işte yavaştan madene girebilirim. Ama şey yapabilirim. Ya da video dışında yaparım madeni. Aynen ya, video dışında yapılır. Keşke oraya kazmayaydım. Neyse. Bir 30-40 tane yapsam yeter. 30, 31 tane yetmez tabii ki de. Yeter hadi yeter. 32 tane olsun da 31 olmasın. Tamam. Şunu da kır. Yani şuraya bir torç koyaydık iyiydi. Bizim hemen bir şey yapmamız lazım. Diamond bulmamız lazım. Şuna koy. Haydi. Bizim şey bile yok la. Ada. Dur bir dakika. Şöyle koy. Heh. Biz o zaman direkt madene gidelim ya. Demir falan var mıydı burada? Demir hiç yok. Hiç madene gitmemişim ki. Yedek bir tane daha kazma yapalım diyeceğim. Aslında yapılır. Şöyle. Şunları da kır, tamam. Yedek bir tane kazma yaparız. Sonra gideriz madene. Ana iki tane mi var? Ben 3 tane kırdım ya. Heh. Şöyle. Stickleri de şöyle. Tamam. O zaman madene gidelim. Bunlar da olsun. Bir dakika ya. Oyunun sesini bu arada ayarladım. Oyunun sesi size gelmesi lazım. Buraya kaydetmeyiz. Tamam. Şöyle bir gidelim. Şey bulalım. Bulabilirsek. Maden falan bulalım. Kazarız. At falan vardı burada, doğru ya. Tamam ya. İnek falan var. İyi iyi. Yemek sıkıntım şu an yok. Çiftlik falan yaparız. Hatta bugün çiftlik bile yapabilirim ya. Yine doğaçlama girdim yani, hiçbir şey yani önceden belirlemedim. Yine doğaçlama girdim. Aa, bugün şey yaparız ya. Zamanımız var. Hayvan çiftliği yaparız. Ama ilk önce şu madene girmem lazım yani, hiç demirim yok.
Aslında maden şey mi yapsam ya? Sonra mı yapsam madeni hiç bilmiyorum. Allah Allah. Ne yapsak? Heh, şurada kömür var. Kömürleri alalım. Bir tane bile kömürüm yok. O zaman ben şey yaparım. Video dışında yapacağım yani. Kusura bakmayın. Çünkü video içinde yani izlenmez. Ben de yani moralim bozulur. O zaman video dışında yaparız. Hiçbir şey yok ya. Şöyle gidelim. Buralara şehir falan döşeriz bir şeyler ya, yaparız bir şeyler. Biz eve gidelim şimdi. O zaman hayvan çiftliğinin yerini bir ayarlayalım ilk önce. Aa, nerede bizim ev? Şurada bir yerde olması lazım. Ev nerede hacı? Alo. Atlar oradaysa ev burada. Ha. Şöyle köprü de yapacaktık. Doğru. Karşıya geçmek için falan oraya köprü yapacaktık. Köprüyü de bir dahaki bölümde yapalım. Şimdi hayvan çiftliğini bir ayarlamam lazım. Aha. Maden varmış oğlum burada. Ama burayı ben kazmıştım, doğru ya. Şurayı o zaman şöyle kapatsak fena olmaz. Tamam. Şuraları da kapat. Çok kötü gözükmesin. Şuraya hayvan çiftliğini yapalım o zaman. Şöyle biraz temizleyeyim. Çünkü güzel yer ya. Yerleştiğimiz yer güzel. Tamam. Bir de bir Strap olan bir oylama başlatmıştım. O oylamayı da oylarsanız sevinirim. Hexit var, Yogbox var, bir de Big Dick, bir de Tekkit var. Yani dördü var. Dördünden birini seçerseniz çok memnun olurum. Bir dakika, şu camı hemen kapatıp geleyim ben. Skype'den de mesaj atmışlar. Bir dakika. Kapattım. Tamam. Skype'den ne mesaj atıyorsunuz oğlum? Emirhan aramış. Dur. Videodayım. Arama. Arama. Tamamdır. Ne zaman aramış lan? Lan neyse ya. Şimdi şuraya güzel bir çit falan yapmamız lazım. Yeterli tahtamız var mı ama? Camlar oluyor mu? Çok güzel. Şu an iyi. Hiç odun yok abi. Şöyle bir tane. Ya bayağı sıkıntıdayız maden açısından. Yani şu an normal bir tattan bile yok yani. Yedek tahta şey yapmayı unutmuşum yani. O kadar kıtlıktayız. Ama bu video dışında maden yaparım. Madenler şey yaparız yani. Rahatlarız. Demir bulursak çok rahat olur.
Daha hala ne diyor Nemo? Ya, tamam diyor. Ha, şimdi buralara da böyle bir 30-40 tane toplayalım. 30 tane yeter ya. 40 taneye gerek yok. Oy. Oyunun sesini ayarladım. Nasıl ayarladım diye sorarsanız oyunu sildim, tekrar yükledim, oldu. Hala sorun ne anlamadım yani. Nasıl oldu, niye böyle oldu? Anlamış değilim. Ha. Ova. Tamam ya, 30 tane oldu mu? 27, 28 fark etmez. Heh, güzel. Nether en yakın sürede obsidian bulup Nether'a gitmeye çalışacağım. Şuraları da alayım ya kısa sürede. Neyse, alırım sonra. Şimdi biraz çit yapmak da lazım. Şunları şöyle bir şunu da şöyle. Şunların hepsi çit olsun, şey olsun. Çit yetecek mi acaba? 32 tane yetmez. Hepsini bir yere koymayacağım ki. Ayrı ayrı olacak. Tamam. 42 tane inşallah yeter. Camlar bitmiş, tamam. Kaç tane? 32 tane cam inşallah yeter ya. Şöyle çitleri koyalım. Bir basamak kazsam mı ya? Şöyle. Kazmaya gerek var mı ki? Aslında yok ya, neyse. Nasıl bir şey yapalım? Sonradan üstünü kapatırım ben zaten. Üstünü kapatırız. Şöyle dandik bir şey yapalım. Onu sonradan düzeltiriz. Şöyle. Şöyle küçük bir şey yapayım ilk önce. Getir. Şöyle koy. Getir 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 getir. Dandik, harbiden dandik bir şey oldu yani. Olsun ya, idare eder bu. Şimdi bizim onları getirmemiz için buğday lazım bize. Tavuklar için değil de. Hah, yetmedi çit. Çok güzel. Bir iki tane daha çit lazım. 11 tane. Biraz daha çit lazım ya bize. Şuraya bir pressure plate koysam. Aa dur. Burada bir tane eksik ya. Neyse onu ayarlarım sonra. Ne yapacaktık lan? Ha, dur. Çit yapacaktık. 2 tane çit yeter mi ki? Bence yetmeyecek. Bir bakalım. Lan.
Heh, tamam. 2 tane çit yetecekmiş, tamam. Hatta bir yere de kapı yapacağım. O yetti. Çok güzel. Şu an güzel. Ama bize bir kova lazım. Kova içinde demir lazım. Ya da hiç lazım değil, zaten yanımızda su var. İlk önce bir çapa yapalım. Çapa. Seed'imiz de var. İlk önce tavukları getiririz o zaman. Tamam. Şuraya 3 tane şöyle yapmam lazım. Tarlada yapacağız da tarlaya şu an hiç gerek yok. Bu tohumlara niye dikiyorum diye sorarsanız inekleri getirmek için dikeceğim. İlk önce tavukları getirelim, tavuk bulursak. Bu atları nasıl getireceğiz acaba? Atlar neye geliyordu ya? Havuca mı geliyordu? Havuca domuzlar geliyordu sanırım. Neyse koyunlar falan getirelim biz. Bir dakika. Koyunlar tohuma mı geliyordu lan? Dur bir bakalım. Gel. Gelecek mi? Gel. Yok, gelmiyorlar. Biz de ilk önce tavuk getiririz. Başka tavuk yok mu? Gel. Gel yavru, gel gel gel. Gel koçum gel. Oha 4 tane gel. O da gelsin, gel yavru. Uç oğlum uç hadi la. Gelin siz gelin o zaman şöyle. Evi zaten yakın hadi. Hadi koçlarım benim, hadi yavrum hadi. Şöyle gel gel, serbest gel hadi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Az hızlı lan. Şöyle zıpla gel. Serbest. Hadi koçum benim. Hadi yavrum hadi. Güneş batacak çabuk. Zıpla zıpla hadi. Şöyle heh. Diğeri nerede? Gel. Gel bakayım. Oğlum gelsene. İt. Heh. Şöyle gideceğiz. Hadi bakayım. Çabuk oğlum, güneş batıyor la. Bizim ev nerede kaldı? Şurada kaldı, gel. Hızlı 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 hızlı. La düştü biri. Gelin la o. Heh. Hadi. Bizim ev şurada ha. Az kaldı, hadi koçum, hadi yavrum, hadi hadi. Hadi bakayım. Bunları sudan inşallah getirebiliriz. Neredesiniz lan? Gelsiniz oğlum. Gel la. Alo hadi. Sen de gel. Hadi bakayım. Gelin. Oğlum gelsenize, daha demin geliyordunuz ya. Koçum. Hah gel. Heh be. Hadi bakayım. Az kaldı hadi.
Gel. Gel gel. Ah dur, pardon pardon, gel gel gel. Gel sen de gel. Gel koçum gel. Gel. Lan gelsenize. Gel. Gel sen de gel. Heh, gelin. Gelmezseniz gelmeyin lan. İki kişi gelsin hemen. Heh, geliyorlar. Hadi hadi bakayım. Hadi yavrum. Hadi koçum. Hayvan getirmek de ne kadar zormuş ya. Gel. Gel koçum gel. Hadi bakayım. Yuvaya geldik hadi. Heh. Şöyle şunu kır. Şunu da şöyle. Kır gel. Gir içeri. Girdiniz mi? Hadi eyvallah. Sonra kapı yaparım ben bunlara. İlk önce bir öpüştürelim de şunları. Gelin bakayım. Sen senle. Sen onunla. Onunla. Onunla yapacaksın onunla. Bununla sen yapacaksın. Sen de sen ne yapacaksın ha? Tamam yeter. Yeter yani. Ah lan içeri düştüm. İçeri düştüm. Şu camları da yerine koyalım. Camlar. Ha, camlar bendeydi lan. İlk önce şu kürek kırılacak ya. Ah kırıldı. Koy. Optifine yüklesem mi ya? Camlar böyle biraz kötü gözüküyor. Aslında Optifine yüklesem daha güzel olur ya. Neyse yükleriz onu daha sonra. Kaç dakika olacak? Lan yine kronometreyi unuttum ya. Hep unutuyorum hep. Hep Allah belanı. Cam yine açılmış. Kapatamamışım ya. Olsun, 7 level olmuşuz ya, iyi. Ben bu bölümden sonra direkt madene uçayım. Madene uçmazsam kayacak çünkü. Tamam. Oba. Oha lan tam yetti. Güzel. Tam yetti. Böyle daha şahane oldu. Şimdi chest'te ne var? Chest'te hiçbir şey yok şu an. Toprakları koy. Cobblestone. Şunları bir pişir. Tamam. Yatalım o zaman. Oy yatalım. Oh. Tamam. Daha ne yapabiliriz acaba? Biraz daha cobblestone kazalım. Ya da yok ya, sonra madene ineceğim ya. Şöyle şuradan bir tane. Şöyle şuradan bir tane değil pardon. Şöyle bir köprü geçireceğim. İlk önce bir... Lan bu topraklar nereden geldi?
Şuraya bir tane daha yedek kürek yapalım. Ah, cobblestone yok. O zaman bundan yapacağım. Ulan fakirliğe bak, tahtadan yapıyoruz her şeyi ya. Ay, şöyle yeri bir belirleyeyim. Çünkü bir sonraki bölümde köprü yaparız. Toprak bolluğu var ya. Tamam, burayı. Şurayı da kaz. Bura güzel. Şahane. Karşıyı da ayarlayalım. Yakında kar biyomu var. Çok güzel. Yerimiz iyi diyebilirim ama biraz sıkıntıdayız maden açısından. Tamam. Burayı da güzel. Şöyle biraz toprak koy. Heh, tamam ya. Böyle bir sonraki bölümde köprüyü döşeriz buraya. Güzel olur. Yapacak bir şey kalmadı ya. Videoyu bitirsem mi? La siz sikişmediniz mi yavrum? Bir. Heh, tamam yapmışlar. Lan bu ne ya? Dışarıdan bayağı ses geliyor. Neyse videoyu bitireyim de. Ha, videoyu bitirsem mi? Yapacak hiçbir şey yok şu an. Neyse bitiririm ya. Dur, torç yapalım. Torcu yap. 4 tane, 2 tane kalsın. Tamam. Bir sonraki bölümde köprüyü yaparız. Tamam. Bir sonraki bölümde köprü yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.